Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Vahşi Sezon güncellemesine bakacağız. Ben ilk önce buradaki yere bakmak istiyorum. Yenilikler yazan yere bakalım. Alışveriş merkezi var, ona bakacağız. Bir de kayıp evcil hayvanları bulduğumuz bir görev var. Fashion Star hala duruyormuş, buna sevindim. Belki Fashion Star'da yeni, yani alınacak kıyafetler vardır. Yeni iklim olayı, fırtına ve çok daha fazlası. Güncelleme geldiğinde bu fırtına olmuş ama ben kaçırmışım. Onu biraz üzüldüm. Fırtına geldiğinde pilleri toplayacağız çünkü. Yani bakalım başka vahşi paket, yeni kıyafetler, yeni petler. Evet, şimdi hemen vakit kaybetmeden mağazaya bakabiliriz. Ama başlamadan önce eğer beni desteklemek isterseniz buraya Pera yazıp destekleyebilirsiniz. Destekleyenlere şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, yeni sezonluk günlük kutu geldi. Gördüğünüz gibi içinde bakalım neler var. Eşyalar var. Yeni kıyafetler var. Elmas çok iyi bence. yüz elmas var. Bu baştaki pet çok tatlıymış. Onu görmemiştim ben. Fotoğraf makinesi de çok güzel görünüyor. İlk önce zırhı alalım. Saçı var. Yeni saç var arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, saç güzel görünüyor. Şimdi önce yeni zırhı bir denemek istiyorum. Bakalım yeni zırhımız nasıl? Hemen şöyle bir deneyelim. Of, yürüyüşü biraz Cadılar Bayramı gibi. Ne oldu? Etrafta yapraklar çıkıyor. Bir daha yapalım. Hızlı mı gittik yani şimdi biz? Evet, zırh böyleymiş. Ben bir saçı denemek istiyorum tek başına, merak ettim çünkü. Bence zırh düşündüğümden daha güzel çıktı. Oo, saçı çok güzel. Örgülü. Bir boyayalım. Ya boyayınca nedense bozuluyor bu saçlar. Beyaz hali daha güzel sanki. Şunu da çıkartalım. Evet.
Şimdi arkadaşlar burada kayıp evcil hayvanlar var. Önce bunu mu yapsak? Evet, önce bu kayıp hayvanları toplama görevini yapalım. Nasıl yapacağız? Kaçıyor. Heh, yakaladık. Ay çok tatlı. Bu saçı var sanki. Şimdi bunu hemen teslim edelim buraya. Annesine teslim ediyoruz. Evet, teslim ettik. Çıkartma açıldı. Hemen çıkartmaya bakalım. Vahşi. Evet, bir tane daha açıldı. Bu da pet görevinden olan çıkartma. Yavruyu kurtardık. Şimdi diğer yavruları da kurtaralım bence başlamışken. Konuşamadım. Gel buraya. Ya, yeni ev var bu arada. Nereye gitti? Yalnız pet diye havucu yakalamaya çalışıyorum. <laughs> Evet, bunu da yakaladık. Şimdi bir tane daha yakalayalım. Dur. Kaçma. Fashion Star'a gidiyor arkadaşlar pet. Gel buraya. Bu, bu hangisini? Ha, yine aynı. Aslanı bugün mutlu ediyoruz. Diğer bebeğimiz nerede? Evet, burada. Gel bebiş. Hemen bunu da teslim edelim aslana. Evet, buradaymış kayıp bebiş. Kayıp bebiş gel buraya. Evet, şimdi annesine verelim onu. Annesi mutlu oldu. Ve beş elmas aldık. Bunu toplayınca arkadaşlar altın bir tane pet verecek sanırım. Çünkü P K X D'nin kendi videosunda öyle gösteriyordu. Evet, şimdi mağazaya geri dönelim hemen. Ve petleri alalım. Sonra da bir tane pet açalım. Evet, yirmi tane aldık. Şimdi bir tane hemen açalım. Bakalım ne çıkacak. Buffalo çıktı. Buddy Buffalo. Söyleyemedim de. <laughs> Evet. Bu çıktı. Normal mandaya benziyor arkadaşlar. <laughs> Var diye bir tane manda. Ona benzemiyor bu. Bakın. Evet, şimdi kıyafetleri alalım hemen. Evet, Vahşi Doğa Savunucuları paketi. Altınla gelmiş, çok iyi. Hemen alalım. Bunun da saçı tatlıymış.
Ben seviyorum bu temayı. Bunun da saçındaki aksesuarı güzel. Bir de uyku tulumu var. Bunu da alalım. Çok merak ediyorum onu da. Şimdi önce uyku tulumunu deneyelim mi? Evet, uyku tulumu çantamızda. Bakın. Şimdi hemen deneyelim. Ya mısır gibi oldum. <laughs> Yatamıyor muyum? Uyku tulumu ama ayakta geziyoruz. <laughs> Evet, uyku tulumu böyle oldu. Bu arada burada pet birleştirme yeri gelmiş. Evet, şimdi yeni kıyafetleri deneyelim. İlk önce bunu deneyelim. Duruşumuz düzelmedi. Ha, düzeldi. Eldivenini çıkartalım. Evet, normale döndük. Evet, kıyafet böyle oldu. Bu alt zaten daha önce gelen altlara çok benziyor bence. Üstü biraz farklı. Bence ceketi güzel. Saçındaki aksesuarı da güzel. Şimdi diğerini deneyelim hemen. Saçını boyayalım. Saçındaki çizgiler güzelmiş. Acaba kaybolacak mı? Evet, boyayınca kayboldu. Böyle kalsın bari. Bence eldivenleri de çok güzel. Evet, kıyafetimiz de böyle oldu. Bakalım başka neler var. Yaz kampı paketi var. Bunları ben hızlıca alayım. Bu farklı mı kıyafet? Aynı galiba. Bunu alalım hemen. Bu gelmiş özel öğe. Bunun gelmesine sevindim. Hemen alalım evimizin önüne koymak için. Yani bu arada X D Plus'a bakacağım. X D Plus'ta bedava goril var. Hemen alalım. Bu arada buradaki eve bakacağım ben. Ev çok güzel görünüyor. Hemen bakalım içine. Ağaç ev. Direkt kendinde ağaç var. Evet. Çiftlik evi havasında bir ev. Bence çok güzel. Alt katı var. Kesin buralarda sürpriz kutu falan vardır.
Şuradan çıkalım bir. Aa, burası çok güzelmiş. Bence çok güzel bir ev. Sevdim bu evi. Burası kapalı. Keşke burası açık olsaydı. Tavşan olan yer. Tavşan sanırım burada kamp yapıyor şu anda. Hep ağlayan tavşan şu anda gayet mutlu bir şekilde kamp yapıyor. Aa, arkadaşlar alışveriş merkezine gitmedik. Hemen alışveriş merkezine gidelim bence hızlıca. Orayı da bir gezelim. Arkadaşlar alışveriş merkezine gidecektim ama bir anda fırtına başladı. Bakın havaya. Gökyüzü böyle değişik görünüyor. Acaba kutu nerede? Hemen kutuyu bulmam lazım bu arada. Pil almamız lazım. beş tane pil alınca petimizi mutasyona uğratıyoruz. Bakalım kutu nerede olabilir? Buralarda mı acaba? Kutuyu bulmamız gerekiyor. Evet, maalesef ben bataryayı bulamadım. Pili yani bulamadım. O yüzden şimdi yeni alışveriş merkezine giriyoruz. Bakalım neler gelmiş. Burada pet mağazası. Burada da bakalım neler var. Burada da bazı paketler var. Zırhlar var. Güzel olmuş bence, sevdim. Yakında bir mağaza açılacakmış. Burası müzik bölümü. Şuraya bakalım. Burada da işbirliği olan paketler var. Dekor. Burası da mobilya mağazası. Şimdi bir üst kata çıkalım. Çok güzel burası. Yakında yakında. Burada yakında başka mağazalar açılacakmış. Market var. Oo, burada hamburgerci var. Bir tane alalım bari. Pizzacı var. Pizzacı da çok güzel görünüyor bence. Evet, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.